Kış, yaz belliydi eskiden. Mesela 15-20 sene evvel. Kış kışlığını biliyordu, yaz yazını biliyordu. Şimdi artık yazı da aynı karıştı, kış da aynı karıştı. Kış olur bizim burada, şu anda yaz gibi geçiyor kaç seneden beri. Ya bizim şimdi dedelerimiz ya yukarıya kadar yani şey yaparlarmış, ekerlermiş, biçerlermiş.
Yaparlarmış.
Hayvanları falan yukarılarda bakarmış. Bu bizim mesela biz 50 kusur yaşındayız. Yani demek ki 100 senelik mesele. 100 senenin içinde bu ormanlar aşağı iniyor. İndi yani. Yani 100 sene değil de bizim çocukluğumuzda daha yukarıdaydı. Eskiden bu kadar orman yoktu bizim burada. Hayvancılık vardı. Bir de yarı yarıya ekiliyordu bunlar. Şimdi biz eskiden böyle ya ot biçimini tarlada tutmazdık. Bu şu anda otun tarlada olması intihar demek yani. Bir ateşin ateşe bakar o. Önün başına alamaz zaten. Eskiden hayvanlar bu otu yeridi, bakardık, yerdik, yedik, yedik. Ama şimdi maalesef hayvan da az kaldı. Otlar da tarlada olduğu için yangının önlemini alamıyorlar.